Dibe ku şert û mercê Birêz Öcalan bêne veguhertin. Mafê wî yê hêviyê bi kar bîne, yek jî mafê wî yê azadiyê dibe ku lez û bez azadiya wî ya fîzîkî pêk bê ku Birêz Öcalan rol û misyona xwe daha zêdetir pêk bîne. Em dizanin ku îro Birêz Öcalan heker rol û misyona xwe pêk bîne, em dizanin ku Tirkiyeyê de aşitiyê jî pêş bikeve. Pirsgirêkê Tirkiyeyê serê de pirsgirêka Kurd, hemû pirsgirêkê dinê bi rêyên demokratîk û bi nava aşitiyê de wê pêk werin. Elbette evana hemû bi rê û rêbazê ku bi muzakerekî demokratîk bi şert û mercê Birêz Öcalan ve girêdayîne. Ji vî avayî de jî elbette demeke dirêj e em ji wê çerçeveyê wek partiya siyasî jî xebatên xwe dimeşînin ji ser pêvajoyê, ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk me gelek hevdîtin ji gel re pêk anîn, civîn pêk anîn. Ji vê münasebetê de jî em jî gelê xwe serî da gelê Wanê û hemû gelê Kurdistanê û Tirkiyeyê bangî qada îstasyonê ya Amedê dikin. Wanê jî elbette wî awayî de amadekariye me hene, gelek navça de niha xebat têne meşandin, bi hezara însanê me ve ber bi Amedê ve bimeşe. Em jî bangê vê derê hemû gelê xwe dikin, werin îro şert û mercê me çi dibe bila bibe, ji bo ku aşitî pêş bikeve, ji bo ku civaka demokratîk pêş bikeve, ji bo ku azadiya Birêz Öcalan ya fîzîkî û mafê wî yê hêviyê pêk bê, em bi hev re biherikin Amedê qada îstasyonê.
Süreç ya da çalışmalar Önder Apo'nun çalışması olduğunu halka yansıttığımızda hani halkın karşılığı çok daha güzel oluyor, çok daha verimli de geçiyor. Biz 14 Aralık'ta gördük ki aslında Kürt halk önderini Sayın Abdullah Öcalan'ın özgürlüğü tüm toplumun da özgürlüğüdür ve tüm insanlar, tüm halklar diyor ki Abdullah Öcalan nasıl bizim özgürlüğümüzü istiyorsa biz de onun özgürlüğünü istiyoruz. Onun özgürlüğü aslında tüm toplumun özgürlüğüdür. Ve bu minvalde tüm çalışmalarımızı yapıyoruz ve çalışmalarımızı yaparken kahve ziyaretleridir, esnaf ziyaretleridir, aile ziyaretleridir. Bu şekilde çalışmalarımız yürütülüyor. Amed'deki mitingde onun da somut bir göstergesi de olacak. Çünkü oradaki katılımın sayısı, oradaki katılan insanların hepsinin tek bir amacı var. Orada Sayın Abdullah Öcalan'ın özgürlüğü, Kürt halkının demokratik siyasete dönük artık somut adımların atılmasının da aynı zamanda önüne geçecektir. Ve biz bu yönlü bu Amed mitingini çok önemsiyoruz. Halk olarak da, siyasi parti olarak da bu bizim için çok önemlidir.